Merhabalar tekrar. Şu an Sırbistan Belgrad şehrindeyiz. Buradaki süper şarjörlerin ücretsiz olduğunu daha önce duymuştum. Ama şu an e, tecrübe ediyoruz. E, herhangi bir ücret ödemeden Tesla'nızı burada şarj edebilirsiniz. E, merhabalar. Bugün e, yirmi iki Mayıs sabah saat on çeyrek. Frankfurt çevre yolundayız. Passau'ya doğru yolumuza devam ediyoruz. Hollanda'dan çıktık. E, istikamet İstanbul. E, Frankfurt çevre yolunda yollar açık. E, Köln çevre yolunda bir miktar trafik vardı yol yapım çalışmalarından dolayı. Şehir içine yönlendiriyor. Yaklaşık bir saat kaybettik. Ama onun dışında otobanda yoğunluk olsa da trafik akıcı. E, hava güzel. Herkese iyi yolculuklar. Merhabalar. E, Würzburg civarındayız şu an. Burada bir yol çalışması var. Solda iki şerit araçlara tahsis edildi. Sağda kamyonlar ve diğer araçlar var. Würzburg girişinde yaklaşık hız ortalama elli kilometreye falan düşüyor. Buraya gelenler ona göre dikkat etsin. Herkese merhabalar. Şu an Hollanda'dan çıkalı dört yüz yetmiş beş kilometre oldu. Toplamda şu an e, Gisselwind Supercharge istasyonundayız. E, şurada kilowatt saat başına olan rate'i görüyorsunuz. Toplamda on dört euroluk bir masrafımız oldu. Şu an için evet yüzde elli. E, buradan sonraki istikamet Passau yaklaşık üç yüz kilometre var. E, yirmi beş dakika vardı ilk geldiğimizde. yirmi beş dakikada üç yüz kilometrelik yol gidecek kadar elektrik şarj edebiliyorsunuz arabanıza. Tesla Supercharger'ı da gayet güzel bir yere konumlandırmışlar. Etrafında dinlenme tesisi var. Yeme içme yerleri var. İhtiyaç giderebileceğiniz yerler var. Burada da e, oldukça müsait bir süper şarj istasyonu kurulmuş. Herkese hayırlı yolculuklar. Bir de elektrikli arabayla sıla yolu yapmak isteyenlere e, şunu söyleyebilirim. Yaklaşık e, elli altmış kilometrede bir mutlaka arabanızı şarj edebileceğiniz bir istasyon bulunuyor. E, Tesla şarj istasyonuna yaklaşık yetmiş seksen kilometrede bir mutlaka e, denk geliyor. O yüzden e, şarjınız bitecek diye bir endişeniz olmasın. Ve şarj süreleri de öyle çok e, fazla yolculuğu ekleyen bir e, süresi yok. Normal on beş yirmi dakikalık şarjlarla minimum iki yüz iki yüz elli kilometre ekstra yol kat edebilirsiniz.
Evet, şu an Passau'dan Avusturya'ya giriyoruz. Ee, yaklaşık dokuz buçuk saat önce yola çıkmıştık. Şimdi Passau'dan e, Avusturya sınır kapısından e, Viyana'ya doğru yolumuza devam edeceğiz. Şu an burada herhangi bir kuyruk ya da bir e, bekleme gözükmüyor. Gümrük kontrolü de yok. Beklenmedi. Herkese iyi yolculuklar. Herkese merhabalar. Şu an Viyana çevre yolundayız. Birazdan Budapeşte istikametine geçip e, Győr'de bugünü sonlandıracağız. Sabahtan bu yana toplamda bin elli kilometre geldik Hollanda'dan buraya. Yol bittiğinde yaklaşık bin yüz elli kilometreyi tamamlamış olacağız. Yaklaşık bin iki yüz kilometrelik bir yol almış olacağız ilk günde. bin iki yüz kilometre yaklaşık e, on dört saatte alınmış olacak e, Győr'e vardığımızda. Avusturya boyunca hava sürekli yağışlıydı ve tırların çıkarmış olduğu sular biraz açıkçası zorlaştırıyor işi. Ama onun dışında Avusturya'da hiç trafik yok. Şimdilik e, trafik akıcı, her şey yolunda. Herkese iyi yolculuklar. Evet, şu an yirmi üç Mayıs saat on bir Szeget'teyiz. E, Tesla Süperşarj için durduk. Bu Macaristan'daki süperşarjlar genelde e, A V M'lerinin otoparklarında oluyor. Yan tarafta büyük A V M'ler var. Girip yemeğinizi yiyip e, alışverişinizi yapabilirsiniz. Buradan Röszke sınır kapısına devam edeceğiz. Şimdilik sınır kapısı boş gözüküyor. Oradan da bir güncelleme gönderirim. Evet, şu an e, Röszke Horgos sınır kapısındayız. E, buradaki sınır geçişinde herhangi bir bekleme yok. Her yer bomboş. Sadece uzun bir tır kuyruğu vardı. Onun dışında araçlar için herhangi bir bekleme bulunmuyor. Sol taraf müsait gibi. Yani bizden önce şu an iki araba var sanırım. Bakalım kaç dakika bekleyeceğiz. Evet, şu an Belgrad'a yaklaştık. Eğer E N B cihazı alırsanız Sırbistan girişinden ya da online sipariş etmişseniz bu şekilde sıra beklemeden bizim aynı H G S, O G S sistemleri gibi geçişinizi yapabiliyorsunuz. Herhangi bir şeyle de uğraşmanıza gerek kalmıyor. Bu da küçük bir öneri.
Merhabalar tekrar. Şu an Sırbistan Belgrad şehrindeyiz. Buradaki süper şarjörlerin ücretsiz olduğunu daha önce duymuştum. Ama şu an e, tecrübe ediyoruz. E, herhangi bir ücret ödemeden Tesla'nızı burada şarj edebilirsiniz. E, Ava Shopping Park diye geçiyor burası. Bayağı e, bizim Türkiye'deki dinlenme tesislerine benziyor. Biraz etrafı göstereyim hızlıca. Şöyle büyük bir yer. Burada yaklaşık altı yedi tane e, Tesla şarj istasyonu var. Genelde müsait oluyorlarmış. İnternetten baktığım kadarıyla. Burada Starbucks var, diğer farklı restoranlar var. Hem yemek yiyebilirsiniz hem de aracınızı ücretsiz şarj edebilirsiniz. Herkese iyi yolculuklar. Şu an Belgrad'da mola verdiğimizde fırtınaya yakalandık. Dışarıda çok şiddetli rüzgarla birlikte dolu, dolu yağıyor. Bakalım ne kadar sürecek, umarım çok fazla hasar almayız. Tekrar merhabalar. Şu an Aleksinac Tesla Supercharger istasyonundayız. Buradaki bu uyarıyı hepinize paylaşmak istiyorum. Lütfen dikkat edin. <laughs> Bizi bayağı güldürdü bu. Burası Sırbistan'daki son şarj istasyonumuz. Ee, iki şarjla Sırbistan'ı geçebiliyorsunuz. İkisi de ücretsiz. Bir sonraki durak Sofya olacak. Bakalım Kalotina sınır kapısında bizi neler bekliyor. Evet, merhabalar. yirmi üç Mayıs saat akşam sekiz. Sırbistan Bulgaristan arasındaki Kalotina sınır kapısına geliyoruz. Gördüğümüz kadarıyla herhangi bir bekleme, yoğunluk yok. Yollar açık, hava güzel. Herkese iyi yolculuklar. yirmi dört Mayıs saat on üç on beş Bulgaristan Türkiye sınır kapısındayız. Şu an burada üç dört araçlık bir yoğunluk var. Çok fazla sürmeyecek sanırım. Kapıkule'de de benzer bir kolaylıkla geçeceğimizi umuyorum. Herkese iyi yolculuklar.